Merhaba Ayaz Müzik takipçileri, ben Murat. Kısa sap bağlamaya yeni başlamış ve başlangıç yapacak olan bağlama dostları için hazırladığımız kısa sap bağlama başlangıç eğitimlerini sizlerle birlikte bu videoda paylaşmaya başlamış oluyoruz. Sizler için on bölüm hazırladım. Bu on bölüm içerisinde başlangıçta da belirttiğim gibi bağlamaya yeni başlamış ve başlayacak kişiler için sırasıyla dersler yayınlanacaktır. Bu eğitimlere başlamadan önce kanalımız içerisindeki on bölümlük nota eğitim videolarını çalıştıktan sonra bu başlangıç videolarını izleyip tekrar etmenizi tavsiye ederim. Nota eğitim bölümleri için üst taraftaki linki tıklamanız yeterli olacaktır. İlk başta unutmayalım ki bu eğitimleri sırasıyla düzenli bir şekilde çalıştığınızda türkülere güzel bir başlangıç yapmış olacaksınız. on bölümlük başlangıç eğitimlerinin notalarını videonun altındaki açıklama bölümlerine link olarak yerleştirdik. Buradan ulaşabilirsiniz. Akordunuzu düzenli bir şekilde yapıp derslere başlamak istiyorsanız bunun için de üst taraftaki linki tıklayıp akordun nasıl yapılacağına dair bilgilere ulaşabilirsiniz. Unutmayalım ki taşı delen suyun tazikli oluşu değil, damlaların sürekliliğidir. Hepinize kolay gelsin, başarılar. Kısa sap bağlama eğitimi bölüm üçteyiz. Bir önceki bölümler için üst taraftaki linki tıklamanız yeterli olacaktır. Ee, başlamadan önce nota değerleri, mızrap yönleri ve parmak sayılarının önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Zaten sık sık video içerisinde belirtmeye çalışacağız bunları. E, isterseniz konumuza başlayalım. Kolay gelsin şimdiden, iyi çalışmalar. Bugün e, pratik olarak e, fiske, teorik olarak da teorik e, isim olarak da parmak trili dediğimiz konuya değineceğiz. Bunları göstermemin sebebi türkülere başlamadan önce parmaklarınızın iyice hareket kazanması ve türkülerin biraz daha değişik bir tavırlarda çalınması içindir. Önemli vurguluyorum. Şimdi yapacağımız hareketler şunlar olacak. Bunlar biraz da süsleme yerine geçer. Yani türküleri başka bir hale sokar, süslemiş oluruz. Ben şimdilik bunun nasıl işlediğini anlatacağım. Sonraki videolarda da hangi sürelerde bunları işleyeceğimizi, işleyebileceğimizi anlatacağım. Nota olarak tüm notalarda uygulayabiliyorsunuz. Bağlamanın tüm perdelerinde yapabilirsiniz. Ama süre olarak alanı kısıtlı arkadaşlar. Sürelerinden de bahsedeceğim. İlk önce bunların pratiğini yapın. Şimdi mi perdesine birinci parmağımla basıyorum. Üçüncü perde alt tel. İkinci parmağımı da mi'nin yanındaki perdeye mi mızrabını vurduğum andan itibaren mi dediğim andan itibaren mi hiç kaldırmadan bakın Fa perdesine ikinci parmağımı vurup vurup kaçıyorum. Bakın dokunursam ses çıkmaz. Hızlı bir şekilde, elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde hemen alıp bunu böyle yapın demiyoruz. Yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü ilk etaplarda parmak vuramayacak oraya. iki üç tane yapacak, donacak, kalacak. E, o yüzden hemen hızlı yapın diyemeyiz. Zamana bırakmanız lazım. Örneği burada gösterdik. Dokunarak değil, elimizden geldiği kadar tele vurup vurup kaçarak, basmıyorum. Şu değil, daha iyi anlayabilirsiniz diye böyle yaptım. Saza e, <laughs> yani artı bir garezim yok arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Elimizden geldiği kadar hızlı hızlı vurup vurup kaçmaya çalışacağız. Uygulama olarak gösterirsek mi'yi hiç kaldırmadan mızrabı vurduğum anda elimden parmağımdan geldiği kadar ne kadar uzatabilirsem benim için o kârdır. Sürekli mızrap vurursam bu olayı e, iyi yapmış olmam, onu da söyleyeyim. Değil de vurdun, sesin biteceği noktaya kadar gittin, ses bitti, bir daha. Yoruldun, duracaksın şöyle bir, elini kolunu sallayacaksın, ondan sonra bir daha. Ardından benzer işlemi do notası için, yani üst tel dördüncü perde do notası için yapıyoruz. Şimdi do'yu kapatıyorum, hiç kaldırmadan bir, iki, üçüncü parmağımla hemen yanındaki perdeye vuruyorum. Neden iki ile vurmadım veya neden bir ile vurmadım? Şimdi birçok e, burada sıkıntılı bir parmak yetişmez. Eledim. İkinci parmağıma gelince ikinci parmağım yetişir mi? Yetişir. Ama ikinci parmağımla ben bir önceki ders Si basıyordum. Şimdi aynı anda hem Si basıp ardından hem fiske vurmaya çalışırsam işimi zorlaştırırım. Gerek yok. O yüzden iki değil de üçüncü parmağımla bu olayı yaparsam bence daha rahat, daha güzel olmuş olur. Şimdi bakın, do'yu hiç kaldırmıyorum. Vurduğum anda üçüncü parmağımı görüp dinliyorsunuz. Do'nun yanındaki perdeye vurup vurup kaçıyor. Bu olay zor olacak ilk etaplarda, az önce de söyledim ama e, düzenli bir şekilde çalışırsanız, güzel bir şekilde çalışırsanız verim alırsınız. Bu do hareketinde parmaklarımız yumulduğu için kasacaktır bizi. Şuralarda yanmalar olacaktır ama zaman içerisinde çok çalışırsak atlatırız. Şimdi do'yu da yaptık. Üst tele vurduk. İyi bir şekilde ses aldık. İyi kapattık ki iyi bir şekilde ses aldık. Şimdi ne yapmıştım az önce? Mi dedim. Biri hiç kaldırmıyorum. Do diyorum. Dördüncü parmağımı hiç kaldırmıyorum. Ardından Si diyorum. İkinci parmağa geliyorum. İkinci parmağım Si beşinci perdedeyken hiç kaldırmadan Bakın üçüncü parmağımla hemen si'nin yanındaki perdeye e, hızlı bir şekilde, elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde vurup vurup kaçacağız. Şu şekilde sesi almamız gerekiyor. Evet, bunlar tabii ki de zamanla olacak. Önce yavaştan başlayıp sonra hızlıya doğru gideceğiz. Dediğimiz gibi bunları yaptırmamızın, göstermemizin nedeni türkülere başladığımızda güzel bir şeyler ortaya çıkartmak, türküyü süslemek içindir. Mesela kısa örnekler göstereyim. Az önce demiştim ya, her perdede, her notada uygulayabilirsin ama her sürede uygulayamazsın. Bunu göstereceğiz ilerleyen videolarda. Bahsedeceğiz. Şimdi mesela sıkılmamanız için sürekli böyle yaparak, mi, do, si yaparak sıkılmamanız için kısa kısa notalar ekleyeceğim yanına. Siz de öyle çalışın tavsiyem. Mesela üç tane nota yapalım. Alt tele gelelim. Re boş. Re, mi, mi. Üçüncü nota mi de parmağımızı duralım orada. Parmağımızı fiske vuralım. Re, mi, mi. Aşağı yukarı yaptığımız mızrap fark etmez. Önemli olan burada fiskeyi canlandırmaktır. Re, mi, mi. Re, mi, mi. Olay bu. Bak ne yaptım? Biraz can sıkıntısını önlemiş oldum. Ardından do'ya geliyorum. Şimdi do'da da tek do vurmak sıkıyor. Ne yapmam lazım? Do, orta tele geliyorum ikinci parmakla si. Ondan sonra tekrar do alıyorum. En sonu uzatıp do diye üçüncü parmakla da fiske vuruyorum. Do, si, do. Do, si, do. Do, si, do. Do, si, do. Ne yaptım? Re, mi, mi. Fiske vuruyorum bak, sonuncuyu bilerek uzatıyorum. Siz bunu isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Re, mi, mi, mi. Size bağlı. Do, si, do. Veya do, si, do. Yani sıkılmamak için araya ufak tefek notalar ekleyebilirsiniz. Sonra si geliyor. Si'de de si, do, si. Tam tersi yapıyoruz. Önemli olan fiskeyi, parmak trilini yapıp vurgulamak. Si, do, si. Bu şekilde. Arkadaşlar bunları kısa kısa notalar, şu anda e, eklediğimiz gibi kısa kısa notalar ekleyerek siz de çalışın. Parmaklarınız güç kazansın. Parmaklarınız şimdiden türkülerin nasıl süsleneceğini e, hafif hafif ufak ufak öğrenmiş olsun. Umarım bu da faydalı bir çalışma olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle hepinize başarılar.